Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda iki katlı integrali nasıl hesaplayabileceğimizi konuşacağız. Bir önceki videomuzda iki katlı integralin ne anlama geldiğini uzun uzun konuşmuş ve bunu bir simülasyon eşliğinde, animasyon eşliğinde tartışmıştık. O videoyu bu konuya devam etmeden önce o videoyu sağ üst köşeden tıklayarak izleyebilirsiniz. Şimdi en basitinden başlayalım. X eşittir 1, x eşittir 3, y eşittir eksi 1 ve y eşittir 1 ile sınırlı, doğruları ile sınırlı bir bölge veriliyor. Bir fxy fonksiyonunun bu bölge üzerindeki integrali nasıl alırız? Bunu konuşacağız. Önce şunu bir hatırlamamız lazım arkadaşlar. Bakın burada ben ön hazırlığımı yaptım. Bize bölgeyi sınırlandıran doğruları nasıl bir bölge oluşturduğunu görüyorum. Bu bölgeyi entegre etmek istediğimde ne yaptığımızı, aslında ne yapmakta olduğumuzu çok hızlı bir hatırlayalım. Bunların detaylarını yine önceki videodan izleyebilirsiniz ama çok hızlı bir hatırlayalım. Aslında şunu yapıyoruz biz. Bu bölge bu şekilde dikdörtgenlere paylaştırılmış, bölünmüş durumda. Bu bölge üzerindeki her bir dikdörtgeni bir prizmanın tabanı kabul ederek yüzeyle sınırlı, üstten yüzeyle sınırlı bu prizmaların hacmini topluyoruz aslında biz. Bu hacimleri bulup toplama işini iki türlü yapabiliriz arkadaşlar. Birincisi, önce x ekseni boyunca, bakın x eksenine paralel olarak gidiyorum. X ekseni boyunca bir tarama yaparak, sonra da y ekseni boyunca bir tarama yaparak bu bölgeyi parçalara ayırabilirim. Ya da geri alalım. Önce y ekseni boyunca, sonra x ekseni boyunca bir tarama yaparak bu bölgeyi temsil edebilirim. Bu ne anlama geliyor? Hesabımıza geçelim. Şuradaki yüzeyi değil de daha çok bölgemizi önemseyeceğiz şu anda, integrasyon bölgesini. Şundan dolayı aldığımız integralin geometrik bir anlam taşıdığı durumlar olacak tabii ki. O zaman yüzeyin bu integrasyon bölgesiyle nasıl bir münasebet içinde olduğunu da incelemek önemli olacak. Ama şu anda işimiz sadece yüzeyi temsil eden fonksiyonun integrasyon bölgesi üzerindeki integralini almak olduğu için yüzey fonksiyonunun nasıl olduğuyla ilgilenmiyoruz. Şu kısmı alalım arkadaşlar. Hesaplarımızı yapacağımız yere yapıştıralım.
Bakın aslında şunu yapıyoruz biz. X ekseni boyunca biraz önce gösterdik ya. Böyle bir parçalanmayı, yani dx'leri kullanarak şunu yapabiliriz. Fxy ile dx'leri çarpıp bu x'ler hangi aralıkta değişiyor? 1'den 3'e değişiyor. Sonra da y'leri hangi aralıkta değiştiğini kullanarak y'ler de eksi 1 ile 1 arasında değişiyor. Dy. Yani şu eksen boyunca değişimi düşünerek böyle bir integral alma operasyonu yapabiliriz. Peki bunu şöyle yapamaz mıyız? Tabii ki yapabiliriz. Önce y'ye göre, x'e göre de yazabiliriz. Bu iki integral tamamen birbirine eşittir arkadaşlar. Yani eğer sizin integrasyon bölgeniz üzerinde fonksiyon ölçülebilir ise önce x eksenini boyunca tarayıp x ekseni üzerinde integral almak şu şekilde veya önce y'ye göre integral almak, daha sonra x'e göre integral almak arasında fark yok. Bunu açıklayan teoremin ismi Fubini teoremi. Peki bu integrali alırken nasıl bir işlem yaparız? Onu da kısaca konuşalım. Fonksiyonumuz, konu mankenin fonksiyonumuz arkadaşlar 5 eksi xy kare olsun. Ne yapıyorum bakın. X eşittir 1'den 3'e 5 eksi xy kare dx integral y eşittir eksi 1'den 1'e dy. Bu integrali alırken ne yapıyorum? İçteki integral x'e göre entegre edilecek. Yani y'yi sabit kabul edeceğiz. O zaman şöyle bir işlemimiz var. Eksi 1'den 1'e 5x eksi x kare y kare bölü 2. Yani burada zihinsel bazı alışkanlıklarınızı terk etmeniz gerekiyor. Bir y değişkeni var ama x'e göre integral aldığınızı unutmadan işlem yapmanız gerekiyor.
X 1'den 3'e dy. Artık eksi 1'den 1'e bu sınırları x yerine koyarak işlem yapacaksınız. 15 eksi 9y kare bölü 2 eksi 5 eksi y kare bölü 2. Ne yaptım? X yerine 3 yazdım ve x yerine 1 yazdım. Çıkartma işlemini yaptım. Bu integrali de y'ye göre alacağız artık. Şu kısmı iyice açalım. Ne oldu arkadaşlar? 15 eksi 5, 10, eksi 9y kare artı y kare bölü 2, eksi 8y kare bölü 2, eksi 4y kare dy haline geldi. Bu integrali de aldığımızda artık y'ye göre integral alıyoruz. 10y eksi 4y küp bölü 3 eksi 1'den 1'e. Bakın şimdi ne oldu? 10 eksi 4 bölü 3 eksi eksi 10 artı 4 bölü 3. Öyle değil mi? Evet. Çünkü eksi 1'in küpü pozitif, negatif yaptı. Bu da ne oldu arkadaşlar? 10, 20 eksi 8 bölü 3. Sonucu da 60 eksi 8, 52 bölü 3 olarak elde ettik. Bu integrali şu kısmı hesaplayarak da 52 bölü 3 elde ederdik. O da size bir alıştırma olarak kalsın. Bu videoyu kapatmadan önce, sonlandırmadan önce size şundan bahsedeceğim arkadaşlar. İntegrasyon sınırlarımız tamamen sabit aralıklarda oldu şu andaki örneğimizde. Ama sabit aralıklarda olmak zorunda değildi. Yani şöyle de olabilirdi. Mesela y eşittir x doğrusunu koyalım buraya. Buraya da işte 2 eksi x kare parabolünü koyalım. Tamamen böyle bir aralığa da sahip olabilirdik. Hatta bunu biraz daha yukarıya alalım. Şöyle.
Şöyle yapalım. Tamam, böyle olsun. Bu bölge üzerinde integral aldığımızda, buna benzer bir bölge üzerinde integral aldığımızda aslında yaptığımız iş aynı. Değişen bir şey yok. Yani yine x ekseni boyunca ve y ekseni boyunca parçalanmaların fxy'lerle toplamını bulmamız gerekiyor. Fxy'lerle çarpımının toplamını bulmamız gerekiyor. Şuradaki bölgeden bahsediyoruz arkadaşlar. Bu bölgeyi de yine benzer şekilde şöyle tarayabilirim. Bakın, önce x'e göre, sonra da y'ye göre. Y'ye göre tararken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bölgeyi tamamen içine almamız lazım. Bölgeyi tamamen içine alırken başımıza neler geliyor? Bu bölgeyi hesap edilebilir bir integrasyon aralığı tayin ederek nasıl integre edebiliriz? Bunları da bir sonraki videoda konuşalım.